Mehmet Yeşil Yeşil mi? Yeşil Yeşil şimdi çiftledi sevgili seyirciler. Furkan Durmuş dış kazıktan karşı hamle için atak yapıyor ve sevgili seyirciler bir de kepçeyle Furkan Durmuş Altun ünlü rakibi Mehmet Yeşil Yeşil'i bastırıyor ve çeyrek final adını yazdırıyor genç Furkan. Büyük bir başarı. Tarih Kırkpınar'ın ünlü ismi Mehmet Yeşil Yeşil'i. Burada karşılıklı hamleler var, dış kazık. Paçaları ele geçirdi Mehmet Yeşil Yeşil. Bakın buradan bir kepçe var. Kepçeden sonra kemaneliyor ve burada bastırarak çeyrek final.